İyi günler ceviz dostlar. Ömer Çopur Ceviz Aşılama, Budama, Yetiştirme YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda aşılamada, budamada çok sık kullandığımız arkadaşlar Palmera F21 budama makasımız var. Onun bıçak değişimini ve yıllık bakımını, yağlanması hakkında video paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, makasımız bu. Bu şekilde. Bakın. Bu şekilde çalışıyor. Şimdi bunun bıçağını değiştireceğim arkadaşlar. Bıçağını değiştireceğim ve yağlama bakımlarını yapacağım. Şu şekilde. Bunu paylaşacağım. Tedbir amaçlı akümü çıkardım arkadaşlar. Akümü söktüm. Şimdi küçük alyanımla iki tane 3 numaralı alyanım arkadaşlar. Burada vidası var. Ben arka yüzünde. Şurada. Şöyle. Şu şekilde. Çıkardım kapağını arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Aldım kenara koydum. Daha sonra arka yüzünü çeviriyorum. Şöyle. Burada 4 numara alyan arkadaşlar. Bakın şu civatamız var. Bunu söküyorum. Normal diş. Şöyle. Daha sonra buradaki kilitleme rondele vardı. Onu söküyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonra kendi kutusundan çıkan ambalajdan çıkan arkadaşlar. Bu şekilde anahtarla şunu normal diş olarak çevirdim. Bakın. Şöyle. Bunu da çıkardım. Şöyle. Çıkardığım malzemeler bunlar. Kapağı açtım. Daha sonra elimle tutarak arkadaşlar şöyle ortadaki bakın şu saplamayı ittirerek üstteki şöyle şöyle yapacağız. Burada bir evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın şu şekilde şöyle düzgün açıyla bulmaya çalışıyorum. Ortadaki saplamayı elimle ittirip şöyle bunu da aldım arkadaşlar bakın. Aldım kenara koydum. Daha sonra bıçak şöyle aldığım zaman komple alt çene Bıçak, sarkaç dişli arkadaşlar. Hepsi düştü şöyle. Görüldüğü üzere. Makinemizi söktüm. Şimdi arkadaşlar temizliklerini yapıp geri toplayacağım arkadaşlar. Bıçağını geri takacağım. Önce bir temizlik yapalım. Malzemelerin hepsini tek tek temizliyorum. Şöyle. Üzerlerindeki toz, kir, çamur onları temizliyorum arkadaşlar. Biraz sonra bunların hepsini tek tek geri toplayacağız. Bu alt çene. Herhangi bir aşınma falan yok. Onları da kontrol ediyorum. Şu bıçağım. Bir tane daha bıçağım vardı. Onu da değiştirebilirim. Bu bıçağım da güzel. Değiştirmesi ne arkadaşlar? Maksat videonun çekiliş maksadı. Bu işi nasıl yapıldığını göstermek arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi şöyle kirletmeden bakın. Şu sarkaç dişlimi de temizliyorum arkadaşlar. Bakın bunda bayağı bir talaş var. Komple bunu da temizledim. Şimdi bu kapağın iç kısmını temizliyorum arkadaşlar. Şöyle. Daha sonra makasımın iç mekanizmasını arkadaşlar. Bakın şöyle. Bunda da aynı şekilde pinyon dişlisi tetiğe bastığınız zaman boş dönüyor. Bakın durmuyor hiç. Sonsuz dönüyor arkadaşlar. Sonsuz dişli bunlar. Ancak pili söktüğümüz zaman duruyor. Daha sonra burayı da temizliyorum. İçindeki yağ, kir kalıntılarını komple temizliyorum arkadaşlar. Şöyle. Hepsini güzelce temizliyorum.
Makinemizin arka tarafını sökmüyor arkadaşlar. Yani bu tarafını sökmemiz yetiyor bize. Gerisini sökmeye gerek yok. Burada motor var. Elektronik devre var arkadaşlar. Anakart burada. Tetiğin bağlı olduğu. Bu şekilde şöyle temizliklerini komple yapıp greslemeden geri yapıp kapatacağım arkadaşlar. İçinde çok da bir yağ kir gözükmüyor. Herhangi bir parça da bırakmıyorum. Temizleme işi bittikten sonra yağlamalara geçiyorum arkadaşlar. Bakın şuradaki pinyon dişlisini gres yağıyla bakın şöyle güzelce yağlıyorum. Daha sonra tetiğe basıp yağ aldırdım arkadaşlar iyice. Yağı yedirdim. Tekrar bir daha sürüyorum. Güzelce yağlıyorum. Gres yağını sürdükten sonra artık toplamaya geçebilirim. Şu alt çenem şöyle arkadaşlar. Bakın. Burası sabit, çalışmayacak. Çalışmayacağı için herhangi bir yağ sürülme gerek yok. Daha sonra şöyle bıçakla birlikte olan arkadaşlar sarkaç dişli. Onu da en sona gelecek şekilde getirdim bakın arkadaşlar. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın. Alt çenem. Şu bıçak ve sarkaç dişli. Burada biraz leke kalmış. Oraları alalım. Çamur. Şöyle aldık. Buralarda biraz çalalım. Bakın bunu üst taraftan saplamasını geçiriyorum arkadaşlar. Takıyorum. Daha sonra bıçağı takıyorum. Bak şöyle. Şu şekilde. Daha sonra bunu arkadaşlar alıp saniye alt çeneye bıçak.
Şöyle. Bunu biraz daha da arkaya da alabilirim. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde. Daha sonra üstten yuvasını buldurarak arkadaşlar ortadaki saplamayı takıyorum. Bakın saplamayı taktım yerine. Makasımız 25 mm ağız açıklığına ulaştı arkadaşlar. Daha sonra arkasını çevirip düşürmeden şu şekilde normal somunumu takıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunu güzelce sıkıyorum kendi anahtarıyla. Sıktım arkadaşlar. Tetiğe basıp çalıştırıp deneyeceğim. Daha sonra geri kalan kapağını kapatacağım arkadaşlar. Burada bir sıkışma oldu. Evet, devam ediyoruz. Pilini taktım. Anahtara bastım, çalıştırdım. Bakıyorum arkadaşlar. Ağzı tam kapatıyorum diye. Biraz daha yağ sıkacağım arkadaşlar şuraya. Güzel. Artık gerekli kapatma işlemlerini gerçekleştirebilirim. Şöyle buradan şu kapağı yerleştirdim. İki tane civatasını yerine tam oturtuyorum. Daha sonra bunları güzelce sıkıp allen anahtarla çok da zorlamadan işlemi bitireceğim arkadaşlar. En son bir işlem kaldı sadece. Bu saplamayı da yerine güzelce oturtup arkadaşlar. Bu da kilitlemesi için, gevşemesin diye. Bunun gerginliği ayarı şu arkadaşlar. Ne kadar sıktıracağız? Makas oynamaması için. Bakın şöyle. Makas bıçak kısmı oynamaması için. Tetik basabildiği sürece sıkacağız. Bakın.
Daha sıkıyor. Çok da zorlamanın mantığı yok arkadaşlar. Hafiften gevşek bırakıp şu bıçak oynamayacak şekilde olduğu sürece yeterli. Bakın. Şöyle bıçak oynamayacak şekilde olduğu sürece yeterli. Daha sonra sıktım. Yoksa motoru yorarız. Daha sonra bu parçamızı da kilitlemek için yerine takıp civatasını da sıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle allen anahtarla. Evet arkadaşlar, en son vidalarımızı sıkıp makasımızın toplama işlemini yaptık arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Palmera F21 budama makasımızın bıçak değişimini, bakımını, yağlama işlemini paylaştım arkadaşlar. Bu ve benzeri videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.